Evet arkadaşlar, bugün ev turu çekeceğiz. Evet, ev turu. Hadi göster. Hadi göster.
Hadi arkadaşlar ev turu yapalım.
Burası dolap.
Dur, buradan başlatalım.
Burası yatak.
Burada Duru'nun odasıymış.
Burası da bir masamız var.
Şöyle. Ama saati çok güzel değil mi? Pembiş, bir de şurada fotoğrafları var bakın.
Baba ben bulacağım. Başımı hoş geldin.
Çok tatlı. Burada Duru'nun fotoğrafları var.
Ben çarşı yapamıyorum.
Bir de madalyası var şöyle. Mezuniyet fotoğrafı falan. Sonra şöyle bir masa yapmış kendine. Burada oyuncakları şöyle.
Burada da bir.
Burada Kuromi'li Hacı Yatmaz var.
Burada da bir. Burada da bir yastık var.
Bakın ses şöyle.
Burada da bir yastık var. Gelin. Ey abla gel bilgisayar masanı göstereyim.
Şöyle arkadaşlar.
Ey abla gel bilgisayar masanı göstereyim.
Tamam. Şimdi bu da aynamız.
Bura ne bilgisayar? Ey abla gel bak bilgisayar masamız böyle.
Bu da benim.
Ayıcık var.
Ali çıkar mısın?
Ayıcık. Ey abla gel bak bilgisayar masamız.
Tamam.
Açın karışıkmış.
Burası da Duru'nun birazcık karışıkmış. Müsait değil de şu an. Burada kitapları var. Şimdi en güzel yere geçelim. Labubu'yu dolabına asmış. Şöyle Emir'cim. Emir gel sen git oyun oyna, tamam mı? Git topaç döndür hadi koş.
Oğlum ne yapıyorsun çocuğum?
Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Eyvallah.
Ama yeşil şöyle bakıyorsun ki.
Bak burada şey var. Neredeydi o? Bam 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 bam.
Arkadaşlar ayağında şöyle bir şey varmış. Bu ne bilmiyorum ama.
Ha şurada lavabonun kafası galiba.
Şöyle Duru etkinlik yapmış ama şöyle şey parmak yapıştırmış bir de.
Burada lavabonun kafası.
Bu da Labubu'nun kafası çizmiş Duru. Bu da Duru'nun yatağı. Ali çık, Ali çık.
Yapalım.
Çık!
Bakın burada Sino var. Hello Kitty.
Kimsiniz?
Pompon Puni. Bunun adını bilmiyorum. Kuromi.
Kimsiniz?
Hello Kitty.
Ben bunu takarım.
My Molly.
Evet arkadaşlar şöyleymiş Duru'nun odası. Şimdi ise oyuncak odası ve Emir'in odasına geçelim. Emir'in odası şöyle, oyuncak odası.
Benim de yatağım.
Ben böyle boyun yastığı.
Böyle yastığımız var.
Aa, benim de yatağım. Tam böyle boyun yastıkları varmış. Çok tatlıymış. Şu an takıyorlarmış.
Şoptan aldım bunu.
Ha tamam, çekelim, buraya çekelim. Burada Emir'in kaktüsü var konuşan.
Emir'in odası.
Şöyle.
Emir'in oyuncakları falan.
Emir'in oyuncakları ve odası. Kendisi şu an ne yapıyor bilmiyorum.
Heyo. Bakın itfaiye.
Bir şeyler takıyor. Şu Ali birazcık sessiz olun, çekiyoruz.
Konuşmadan bakın itfaiye.
Bakın itfaiye.
Geliyor yok.
Duru dans ediyor. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Aç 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 aç.
Evet şimdi burada Duru'nun odasıydı. Lavabo var dolapta.
Ne bu?
Şimdi birazcık ev turumuz kısa. Çünkü şöyle eşyaları var.
Basketbol potası buldum. Basketbol
Tamam arkadaşlar, burada mutfak.
Anne. Gel basket at. Anne. Ben tutuyorum. Ana basket at.
Burası da mutfak. Şimdi balkondan baktıracağım size. Ama burası küçük balkon. Şöyle. Bakın. Şöyle çok güzel değil mi?
Evet.
Evet. Arkadaşlar, Emir'le Ali top oynuyorlar.
Emir Bey atabilirsin.
Hadi oynayın, sizi çekiyorum.
Emir dur, şöyle top gelir. Şöyle taksak. Şu nerede? Siyah şeyi. Siyah şeyi bilmiyorum. Bekleyin getireyim.
Hadi arkadaşlar.
Bekleyin.
Şimdi gidiyoruz. Burası yine Duru'nun odası ama bu da çantası. Şöyle defterleri var. Dur, içinde ne taşıyor bismillahirrahmanirrahim. Atatürk'lü sıkış yapmış. Ay, Türk bayraklı Atatürk'lü diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kalem bir çantası var. Şöyle. Ama kromili bu arada. Her şey kromi bu çocuğun. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi bu kadar çekmişler. Birazcık kısa diyeceksiniz ama gerçekten de kısa yani. Şu an kuzenlerimin evindeyim. Duru'nun evinde. Şimdi beni çağırıyor, gidelim. Evet. Ne istiyorsunuz?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Emir, Ali, siz de söyleyin bakayım.
Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Durun. Durun, öpücük atayım.
Oo, kalp de at. <laughs>
Ben atayım, ben atayım. Ben de atayım.
Emir söyle abone like at.
Abone. Abone. Emir.
Ali dur, Emir söylesin.
De ki abone olmayı unutmayın. Biz de beğeni olmayı unutmayın.
De ki hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Duru da veda etsin. Duru hoşça kal. Ne yapıyorsun? Yatağın altına giriyor kız. Oh my god.
Bir şey düştü.
Bir dakika şey yapsana. Hoşça kalın desene tabii.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Labubu'nun tipi biraz da bir dakika ters dönmüştü. Labubu. Buyurun. Ay bir saniye. Heh. Biraz yüzü yamuk dönüyor bismillah. Şu an mavi gözüküyor değil mi gözleri ama aslında yeşil. Kamerada yamuk gözüküyor. Ay labubu döndü. Ama çok tatlı değil mi labubu? Bakın ayağında da şey var şöyle bir minik labubu. Ama çıkabiliyor arkadaşlar. Bir saniye. Bakın çıkabiliyor şurada.
Böyle Labubu'nun yanında Labubu var. Bir saniye arkadaşlar, şeyini çıkarayım.
Ne yapıyorsunuz?
Ayağını göstereyim.
Ne yapıyorsunuz?
Kapatma.
Bay bay.
Arkadaşlar bakın şurada minnacık ayağı. Mini minnacık, çok minnak değil mi Allah aşkına? Şuradan çıkıyor.
Göstereyim detaylıca.
Dur ben de söyleyeyim.
Bakın burada.
Şöyle. Lavaboyu da göster.
Ya bu göster.
Tamam. Beni de çek. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.